Selamünaleyküm cümleten, hayırlı geceler arkadaşlar. Saatlerimiz 2.15. Bursa koşunun çalışmalarını bitirdik. Dün İzmir'de Lady Lord'u getiremedik. O yüzden İzmir maalesef boş geçti. Zaten ikinci altılı biraz benim tahminim dışına çıktı ama İstanbul'da Native Power üzerine bir şablon kuracaktık. İkinci altılıdan özellikle Durdur Beni AGF 4 çıkmış. Zaten oranın zor koşu olduğunu belirtmiştik. AGF 4'ü işaretleyen Baba Cahit 3 atta vardı. Native Power tekti. Warrior Line'ı 5 at yazıp önermiştik. Sinirmen 3 atta önermiştik. Mercan Tay'da öne çıkardığımız 3 isim içinden bir tanesiydi ki zaten favoriydi. 2800 lira bir ikramiye vermiş. Yalnız Cüda'yı getirseydik, Cüda'yı uzun uzun anlatmıştım. Çok güzel bir koşu çıkartacağını belirtmiştim ki çok geri planda olan bir isimdi. Çok cazip bir isimdi. Cüda'yı getirebilseydik net olarak biz bu altılıyı aldık diyecektik. Maalesef sadece çok at yazdığımız yerde Durdur Beni'yi AGF 4 olduğu için ekleyenler altılıyı almıştır diyebiliyoruz. Tekimiz kazandığı için Native Power zor da olsa kazandı. Genelde ben sürekli ağır favorileri yıkmayı seven bir insanım ama dün başka tekim olmayınca Warrior'larını tek olarak değerlendirdim. İyi de yapmışım yani. Özür dilerim. Native Power'ı. İyi de yapmışım Native Power'ı yıkmamaklık. Zor da olsa kazandı. Dediğim gibi Durdur Beni AGF 4 atı benim burası çok zor deyip Cüda'yı ön plana çıkartıp buraya çok at yazın dediğim yerde eğer ki Durdur Beni yazdıysanız diğer atlarda doğru elemeleri yaptıysanız bu altılı alanlar olmuştur 2800 lirayı. Güzel günlerde harcasınlar. Eğer dün alamayanlar varsa bugün Bursa'yı alırız ya. Alırız herhalde. İnşallah beklediğimiz gibi gider alırız. İlk altılılarda iki tane atı tek başına bırakacağım. Bunlardan bir tanesinin yanına rakip yazabilirsiniz. Bir tanesinin kazanma şansı biraz daha yüksek. İkinci altılılarda bir tane tek adayım var ama yani teki başka yerde açacaklar için yanına bir 3-4 tane daha at önereceğim onun. İkinci altılı ganyanlar biraz daha zor. Ön plana çıkartacağım sürpriz isimler var. O isimleri mutlaka değerlendirelim. Ondan sonra saydığım isimlerin içinden seçmeye çalışalım açıkçası. Yani zaten onları ben ön plana çıkarttığım isimleri özellikle belli ediyorum. Uzun uzun anlatıyorum. Son ayakları dün İzmir'de iki tane sürpriz atımız vardı. Diatoma'yı falan. Onlar da 4. 5. oldu ama 4. 5. olmaları üzdü beni. Keşke tabelaya girmeselerdi. Bir sonraki koşuda çünkü bunlar biraz daha düşük ganyana çıkacaklar bu sefer. Formda isimler biliyorsunuz, ben öneriyorum. Bir koşu ve iki koşu sonra beklemek şekilde cazip bir şekilde koşuyu kazanmayı başarıyorlar. Yani tabela yapmaları benim işime gelmedi açıkçası. Keşke tabela yapmasalardı. Madem kazanmıyorsunuz tabela yapmayın. Bir sonraki de cazip çıkmaya devam edin ama bakalım inşallah takip etmeye devam edeceğiz onları. Takip bıraktığımızdan gelirler yani böyle formda atları, özellikle anlattığım atları bir yere not ederseniz bir sonraki koşularında da ben unuttuğum zaman bile, ya biz bugün varız yarın yokuz. Ben unuttuğum zaman bile takip etmeye devam edin mutlaka.
Evet, abone olup beğendiysek güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bayağı güzel yorumlar alıyoruz. Birkaç gündür de kurgularımız beklediğim sürpriz atlar, güzel koşular çıkardınca güzel yorumlar alıyoruz. Çok kazananlar oluyor. Özellikle benim cazip verdiğim isimleri ikililerde çok değerlendirenler oluyor. Oradan güzel paralar alanlar oluyor. Cüda'yı da mutlaka değerlendiren olmuştur. Kazananlara bol şanslar diliyoruz her zaman. Bu 49.500 veren altıyı da bir abimiz almış galiba. 4 kişi danaya girer gibi girmişler ortak kuponla. <laughs> Altılıyı bulmuşlar. Güzel günlerde harcasınlar. Evet, abone olup beğendiysek ben birinci koşuyla beraber önerilerimi sunmaya başlayayım. Şu an serin bir rüzgar esiyor Bursa'da. Sanki çok böyle sıkıntılı bir hava var. Terletiyor da beni. Serin rüzgar esmesine rağmen. Biraz böyle bir yağmur geçişte görebiliriz. Dün İzmir'de de yağmış bir miktar yağmur. Öyle bir yağmur geçişte görebiliriz aslında yarın gün içinde diye düşünüyorum, bakalım. Birinci koşu satış 2 bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim pistte koşulacak. 12 safkan deklar olmuş. 8 numara Şahlan Kız ve 10 numaralı Şehri Tuncel Ekür olarak bu koşuya katılacaklar. Ben bir tek isim burada tutuyorum ama bunun yanında tuttuğum isimleri mutlaka değerlendirmenizi rica edeceğim. Bu isim de 5 numaralı Angel of Mountains. Onur Yıldız'la ikinci kez bir araya gelecek bu isim. Ya bana göre bu grubu geçmesi lazım. Dinlenme süresi mükemmel. Çoğunlukla kum koysa da çimi de daha güzel yaptığını da biliyorum. Son olmuş yapmış olduğu 1300 mesafede Bursa'daki çimde Mıdık Haller Gülü Göl Alem Angel of Mountains su koşusu. O gün de benim çok ön plan çıkarttığım isimlerden bir tanesiydi bu isim. Beklenen koşuyu yapamadı. Maalesef dördüncü kaldı. Bugün evet, takı değişikliği yok. Evet, bu kulaklığı çıkartıp starta taktıktan sonra ufak bir değişiklik oldu hatta. Kendini biraz daha buldu. Kulak takısı çıktıktan sonra koşuya biraz daha çok kendini vermeye başladı. 5 numaralı Angel of Mountains'ı burada mutlaka değerlendirmeye çalışalım. Kuponlardan eksik etmeyelim. Bunun yanında burada tuttuğum başka bir at olmadığı için sizlere yanına rakip öneremiyorum. Sizin tuttuğunuz isimler varsa yanına değerlendirebilirsiniz. Ben öneri olarak 5 numaralı Angel of Mountains'ı burada bırakıyorum. <coughs> Tutmadığım isimleri de dillendirmek istemiyorum. Yani bana bir şey gösterme isimleri dillendirmek istemiyorum. Satış koşusu olduğu için buraya da bu at banko diye de giremiyorum. O yüzden yanında tuttuğu isimler varsa mutlaka değerlendirin. İkinci koşu handikap 16. Dişilere ait 4 ve yukarı Araplar 1300 metre kum piste koşulacak. Ben 5 isme burada şans vereceğim. Koşunun liderini almasını beklediğim 2 numara Baldiyer. Eray Çizik deklaresi var bugün üzerinde. Ağır kilolu bir kısak olduğu için biraz beni çekindirdi ama bu grupta kazanması bence normal sonuç olur. Çok ön planda Tuttuğumda söyleyebilirim. En dış kulvar tercihi var. Dışarıdan girip doldurur. Nazlı Meltem çok fazla rahatsız etmezse kendini, luta girmezlerse Baldiyer önde rahat kaldığı takdirde 1300 metrelik mesafede koşuyu kazanan taraf olabilir. Bence çok ön planda tutulması gereken bir isim. 6 numara Nazlı Meltem Nevzat Dilekleri ise şansını biraz daha arttırmış. Yani buradaki isimler zor kazanan isimler olduğu için her an herhangi bir sonucu açık olduğunu da düşünüyorum. 6 numara Nazlı Meltem Nevzat Dileklerisiyle burada yine şanslı olabilecek isimlerden bir tanesi. 5 numara Defne'li Adem Ceylan'la ikinci kez bir araya gelecek. 30 günlük bir arası var. Günü günü tutmayan bir isim aslında açıkçası. Bu isim kazandıktan sonra birden kötüye de gidebiliyor. Ama yine de çalışmaları fena değil görüntüsü. Burada bir çarpı atılmayı hak ediyor. 10 numaralı Karavaş sürekli dillenen bir isim. Son kum koşusu güzeldi. Çim koşusundan önceki son kum koşusu güzeldi. Biraz da 7 yaşında. Burada kendinden yaşlı birkaç yaşta olsa ufak isimlerle bir araya gelecek. Sercan Tırpan da bu ismi iyi tanıyor. 20. kez bir araya gelecekler. Karavaş'a da bir çarpı atılmakta fayda görüyorum. 1 numara tek kurşun son koşuları çoğunlukla çimde olsa da kumbu da yapabildiğini düşünüyorum. Kadir Tokaçoğlu formda 63 kiloluk bisiklet olsa da Kayzbet yavrusu burada tek kurşuna da bir çarpı atılabilir son sıradan olsa da. 2, 6, 5, 11, 2, 6, 5, 10 ve 1 benim buradaki tercihlerim. Akşamüstü bir uyuyakalmışım. Havai fişeklerle uyandım. Mahallede benim yan evde havai fişek attılar. Hala kendime gelemedim. Evet, 3. koşu şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim pistte koşulacak. Güzel atlar burada denk gelmiş. Şimdi Hartmet'i görünce hipodroma gidesim geldi. Hiç hala halim de yok ama bakalım yarın neler bizi bekliyor. Şimdi burada bazı şekilde koşu liderini alacak bir isim yok. Bu atak Nevzat Avcı ile Hartmet'ten gelebilir. Yani Great Wilson falan çok fazla onu rahatsız etmezse veya ekstradan böyle bir tavşan falan çıkmazsa Hartmet'i ön tarafta bırakırlarsa Hartmet bu gruptan üstün bir isim. Ben Hartmet'in bu koşuyu çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum. Beyaz bayrak aynayla liderliği aldığı takdirde Nevzat Avcı idaresinde ilk altlar dahilinde ve 7'li plaseler için 2 numara Hartmet tek olarak değerlendirilebilir. Burgaslarla koşmuş at. Bu grubu geçemezse yazık. Evet, 4. koşu ikinci altılı ganyan da bu koşuyla beraber start alacak. Şartlı 5 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1300 metre çim pistte koşulacak. 8 numaralı Eser. Şimdi burada koşunun liderini alacak birçok isim var. Güla ön tarafı istiyor. Pergamon ön tarafı istiyor. Eser ön tarafı istiyor. Özbayraktar ön tarafı istiyor. Formda olmasa da. Mesafede 1300 olunca <coughs> pardon.
Mesafede 1300 olunca süratli bir koşu bizi bekliyor. Eser ayağına seri bir isim. İyi bir çıkış yaptığı takdirde koşuyu liderini alır. Yani tek nefeste bitirmeye çalışacaklar çoğu aslında bu koşuyu. Öyle birbirini çok fazla müsaade edeceklerini düşünmüyorum. Tek nefeste bitirmeye çalışacakları bir koşu olacak. Mustafa Çiçek iyi tanıyor Eser'i. 23. kez binecek bu isme. Son ikinci yılda fena değildi. Kısalan mesafede 1300 metrelik mesafede Eser bence burada çok şanslı olur görüşündeyim. 2 numara Sınır Tanımaz. Şimdi bu Sınır Tanımaz uzun kumda çok güzel koşuyor. Kısa kumu dahi yapamıyor. Şimdi hem çim hem kısa mesafe. Çok büyük dezavantajı var ama at o kadar formda ki Sınır Tanımaz bu grupta bu mesafe bu piste göre bu piste rağmen bence güzel iş yapar. Ben yarın mutlaka kuponu bekleyeceğim isimlerden bir tanesi olacak. Ben Sınır Tanımaz'ın çalışmalarındaki görüntüsünü çok beğendim. Bu ismin yarış hayatına yanlış hatırlamıyorsam çimde başlamıştı. Tekrar bakayım. Evet, yarış hayatına çimde başlamıştı. Çimde kazanmıştı da var. Bursa 1200 çimde kazanmıştı da var. Yani pisti yapamıyor falan diye düşünmeyelim. Sadece uzun kumlarda daha başarılı koşuları var ama kısa çimi de ben Sınır Tanımaz'ı çok fazla da es geçmeyin diyorum. Kuponlarda mutlaka bulunsun. 3 numara Aslan Soylu bu önde sert tempo oluştuğu takdirde ön grubu en yakın takip edecek isim. Potansiyelli bir isim. Burada kendine şans oluşturabilir. Son iki koşusu kötü olsa da kuponlardaki yerini alsın. 1 numara Güla yine Kadir Tokaçoğlu ağır kilo koşacak. Ön taraflara gidecek isim. Bu isim 2 de gidebiliyor. Burada şanslı olabilir. Daha sonra 6 numaralı Pergamon ve 9 numaralı İstanbul Muhafızı da çok at yazanlar için değerlendirilebilecek isimler. Ama 8 Eser, 2 Sınır Tanımaz ve 3 numara Aslan Soylu sanki biraz daha ön planda. 1 numara da o şekilde 8, 2, 3, 1 biraz daha ön planda. 6 ve 9'da çok at yazanlar için önerebilirim. Bugün ben Durdur Beni'nin ayağında mesela Cuda'yı çok tutuyordum. Bu bilgiyi sürekli veriyorum. Kendim de aynı hata yapıyorum çünkü. Cuda'yı çok tutuyordum. Cuda'yı yazdım, yanına dedim birkaç tane at yazayım. AGF'den dedim faydalanayım ona da. Nasıl yapacağız bakalım. Aynı bu düşüncemi yapsaymışım. AGF'de 3-4 atı yazsaymışım. 6'lıyı alacaktım. Baktım ilk ayakta işin içinden çıkamıyorum. Gittim hepsi yaptım. Cuda dedim gelmezse karışır burası. Hepsi yaptım. Neden bunu anlatıyorum? Yani bizim gibi ufak kupon yapanlar bir ayağa 4 attan fazla yazıyorsa altılı bulma ihtimalleri kalmıyor. Ben oraya hepsi yapınca diğer ayaklarda tekimi 3'e çıkartmak zorunda kaldım. Tekimi 3'e çıkartınca da altılım yattı. Yani zaten ufak kupon yapan insanlarız. O yüzden bir ayağa 4 attan fazla yazıyorsak bizim altılı tutma ihtimalimiz kalmıyor. Büyük kupon yapanlar için de yani böyle o zor gördükleri koşuyu kapatmazlarsa orada gelecek sürprizi bulma ihtimalleri kalmıyor. Büyük kupon yapanlar da illa 2 tane ayağı kapatacaklar yani. Bir tane tek atıp 2 tane ayağı kapatacaklar. Diğer ayaklarda 3-4 tane ayağı yazacaklar. Yani şablon bu şekilde kurulması tarafındayım ama biz ufak yaptığımız için işimiz çok daha zor. Evet, 5. koşu maiden bir koşu, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre çim pistte koşulacak.
13 numaralı Luma Luma. Yani bu ata ben alternatif tek kadar güveniyorum. Ben bu atı kum pistlere çok oynadım. Hatta bir kardeşimiz vardı. Hipodromda tanıştığımız. Bir gün hipodroma gitti. Beni çağırdı. O gün de Luma Luma koşuyor. Dedim kardeş ben gelemeyeceğim ama bu ata dikkat et. Bu at dedim bak çok güzel koşar. O gün yapmadı koşuyu. Yine yapmadı, yine yapmadı ama son koşusunda yapmış olduğu ikincilik 52 gün aradan geliyor şimdi. 52 gün önce yapmış olduğu ikincilik. Ya ben geliyorum der gibiydi. En büyük avantajı Nurettin Şen'den kurtulmuş olması. <laughs> Öyle bir avantajı var. Şimdi Nurettin Şen son iki koşusunda binmişti. Zaten 4 defa binmiş Nurettin Şen buna. O gün 1700 metre yapmış olduğu ikincilik bugünkü rakiplerinden Queen of Rap, Donabella gibi isimleri de geride bırakmayı başardı. Anadolu Masalı falan o da bugün koşacak son ayakta. Güzel hatta Troll Hop gibi ismin arkasından yarım boylu yapmış olduğu bir ikincilik. Yani tek korkum 52 günlük ara veriyor. Acaba bir sıkıntısı mı var atın? Tek korkum o açıkçası. Herhangi bir sıkıntısı olup olmadı. Kulaklığı çıkartıp starta kadar takıp dil bağını aldıktan sonra çok büyük değişim göstermiş. Bu takı değişikliği çok büyük farkı göstermiş bu atta. Taylarda böyle takı değişiklikleri çok önemli oluyor. Şimdi aynı takı düzeniyle tekrar koşacak. Bugün Cem Altun var üzerinde. Bu 13 numaralı Luma Luma'ya dikkat edelim. Ya benden burada bir tane at alacaksanız bu at 13 numaralı Luma Luma olsun. Ya bunun yanında 4 numaralı Food Rent nasıl okunuyor bilmiyorum. Nurettin Şen'le 3'te 0 yaptılar. Nurettin Şen bugün o ismi tercih etmiş. Son iki koşusunda ikincilikle geliyor. 10 günlük bir arayla geliyor. Kısa arayla geliyor. Değerlendirilebilir. 16 numaralı Ray Melody Mustafa Çiçek deklaresi var. Değerlendirilebilir. Bunlar zaten koşunun favorileri çıkacak büyük ihtimal. Ya bunun dışında tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz ama benden bir tane at alacaksanız 13 numaralı Luma Luma'yı alın. Bunun dışında yani burada 4 numarayı 16 numarayı ben söylemesem de yazarsınız zaten. Bunun dışında tuttuğunuz isimlere mutlaka şans vermeye çalışın bütçe dahilinde. Bir yudum da çay alalım yoksa beğeni gelmiyor. Çaya çok beğeni geliyor. Çay önemli. Bir dahakine höpürdeterek içeceğim eğer <laughs> beğeni gelmezse. Evet, 6. koşuyla beraber ilk altılıyı sonlandıracağız. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak. Biraz da çocuklar uyuyor. Çocukların odasındayım. O yüzden fazla sesim çıkmasını istemiyorum. Bu handikap 15 koşuda süratli bir tempo bizi bekliyor. Özel Suzanana, Sarperan, Haylazım gibi isimler ayağına seri isimler. Ön tarafa erken gelmeyi seven isimler bunlar. Mesafe 1200, süratli bir koşu bizleri bekliyor. 3 numaralı Legion Enerji bu tür gidişatlarda sonlarda etkili son verebiliyor. Eren Dursun Ökten de bugün bir koşu kazandı galiba, bu aralar formda. Bu aralar bir iki koşu kazandığını görüyorum. Eren Dursun Ökten deklaresiyle Ligin Enerji'ye burada bir çarpı atılmasında fayda var. 4 numaralı Bay Nusret İzmir'de daha faydalı olan bir at, daha başarılı olan. Koşu kazanma karakteri düşük ama son ikinciden sonraki çalışmaları kantarma tamamen İdman Jockey'in elindeydi. Ben çok beğendim. Bursa'da da kazanmıştı var bu atın. 4 numaralı Bay Nusret'e dikkat edelim.
6 numara Niğde Bey'i Eren Akkaya bu atı çok çalıştırmış. Eren Akkaya ikinci kez binecek. Bu da böyle koşu kazanma karakteri zayıf ama ben bu atı daha önce de önermiştim sizlere. Takibimde olan bir isim. Dikkat edelim. 10 numara Sultan Celim son çalışmasında çok değişmiş. Yani son koşuları çimde olsa da bu at kumcu bir isim. Zaten Sindikenli yavrusu. Yunus Emre Yüksel koşu kazanamıyor. Daha çok idmanlarda dikencikten atını çalıştırıyor bu isim de. Çok nadir Bursa'da at biniyor. Bazen İzmir'e Kocaeli'de geldi oluyor nadiren. Genelde Bursa'da çok nadir dikencikten atlarına falan binen ama bugün Yüksel Celim'in atına da binmiş. Yani Sultan Celim'e ben bir çarpı mutlaka atacağım. Bunu net olarak söyleyeyim. Çalışmanın çok değişmiş çünkü bu at. Yani çok cazip çıkacaktır. Mutlaka değerlendirelim. 2 numaralı Özel Suzan'a önlerde gidecek isimlerden şans verdiğim isim ve 1 numaralı Free Children yine burada böyle şansı olduğunu düşündüğüm isimlerden bütçe dahilinde değerlendirilebilir. 3, 4, 6, 10, 2 ve 1 benim burada değerlendirdiğim isimler. 7. koşu ikinci altılı ganyan devam ediyor. Kısa vade altı dişilere ait 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak. Şimdi burada çok potansiyelli isimler de var. Şans Kayı'nı biliyorsunuz. Ben çok sevdiğim bir isimdir. Bugün için biraz geri plan atacağım aslında onu ben. Şans Kayı'nı. Çünkü burada daha çok sevdiğim, takip ettiğim isimler de var. Bunlardan iki Kardinal Şat olacak. Sağ olsun ben tek olarak önerdiğimde 3. oldu. Kırmadı beni. <laughs> Yatırmayı başardı. Açık 3 koşuda, son koşuda. Sert rakipleri vardı. Bugün koşu süratli gitmeye aday. Hızlı Emoş ve Galadran önde tempo yapmayı seven isimler. Bunlar koşuyu süratlendireceklerdir. Sonlarda Kardinal Şat sert gelip bu koşuyu kazanabilir. Son çalışması Turgay Yazıcı ile beraber yapmış. İlk sıradan bu isme şans verelim. 5 numara Şenümit. Bu isim farklı yerlerde gelebilir. İlk koşusunda 6. elde etti. Ben çok ümitliydim o gün bu Şenümit adına. Beklediğim koşu yapamamıştı. Daha sonra bir ikinci elde ettikten sonra kazanmayı başardı iki koşu üst üste. Yani potansiyel üstüne çıkabilir. Bu isme de dikkat edelim. Daha sonra bir numara Şans Kayığı. Tabii benim çok sevdiğim bir isim. Rosa'ya Bianco'nun ayağında bile. Gerçi o gün koştan çıktı ama ben bu atı önermiştim. Rosa'ya Bianco o gün koştan çıkmadı, çıkmış, koşmamıştı. Onu koştu koşta bile ben bu atı önermiştim ki o gün cazipti. Gelse cazipti. Koşu kazandı. Rosa Bianco koşsaydı o şekilde gelse çok daha cazip şekilde gelecekti. Bu isme de bir çarpı atmakta fayda var. 2-5-1 benim buradaki değerlendirmem ayrımsız. 8. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum pistte koşulacak. Şimdi burada koşuyu baktığımız zaman 4 numaralı Secret Conqueror muhtemelen 87 günlük arayla geliyor. Koşu liderini alacaktır. Ayağını seri bir isim. Ulu Bey de onun arkasına yatacaktır. Bu tür koştu koşularda çok başarılı oluyor. Son koşusu İzmir'de kazandı bu isim.
Bu gruptan bir tık daha üstün olduğunu düşünüyorum. İkinci altlarda sığınacak başka limanım yok. Ben 3 numaralı Ulubey'ine tek olarak sığınma tarafındayım. Yani kendi kuponuma çok cazip beklemedik bir atla tek atabilirim. Ama Ulubey'i de tek olarak değerlendirebilirim. İki tek atacağım, atmak zorundayım çünkü Bursa'da. Bursa'da bir tane tekle altı bulmak için genelde bir 200-300 liralık da kupon yapmak gerekiyor en az. Şansımızı bir şekilde arttırmak için. Ulubey yanak peluşu aldıktan sonra biraz değişmiş aslında bu isim. Son koşuda yanak peluşu alıp İzmir'de kazanmayı başarmış. Bugün yine yalak peluşu var. Yanak peluşu konuşamadım da. Var bu isimde. Gökhan Gökçe'yle kazanmayı başardı. Gökhan Gökçe'yle devam ediyor. Ulubey tek olarak değerlendirilebilecek isimdir ikinci altlar dahilinde. Eğer ki ben bu at tek atmayacağım diyen olursa, benim tekim başka yerde diyen olursa veya değişik bahisler oynayacaklar olursa, burada Mikia son koşusunda çok farklı koştu. Tutulan da bir isimdi. Çim'de güzel bir ikincilik elde etti. Bu isim kumu da yapabiliyor. Koşu sürate binerse sonlarda gelebilir. 7 numaralı Medit Grey takibinde olan bir isim. Güzel bir koşu sergileyebilir. 1 numaralı Sönmez Yiğit son koşuları kötü olduğu için 69 günlük arası olduğu için ben geri plan attım ama bu grupta Ulubey ile beraber en kaliteli isim olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında 4 numaralı Secret Conqueror koşu liderini alacak. Yani Ulubey kötü koştuğu takdirde diğer atlar belki bu ata yetişemeyebilir. Çıktığı gibi de dinçlikte bitirebilir. Yani böyle isimlerin de şanslı olduğunu söyleyebilirim ama ben kendi şablonumda 3 numara Ulubey'i de tek olarak değerlendireceğim. Günün son koşusu 9. koşu maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre çim pistte koşulacak. Şimdi burada birkaç atı ön plan çıkartacağım ama burayı kalabalık geçeceğim açıkçası. Normalde 5 atı ön plan çıkarttım. 2 tane de çizgi altına ismim var. Ön plan çıkarttığım isimlerden faydalanabilirsiniz. 14 numaralı Delça Delecce. Cem Altun dekleri ise son ikinciliğinden sonra burada şanslı olabileceğini düşünüyorum. 10 numara Patricia. 10 numara Patricia'yı ben başka bir atın çalışmasında Patricia ile beraber çalıştı diye görmüştüm. Başka bir çalışma izlerken geçenlerde. O zaman aklıma takılmıştı. Patricia bayağı formunu tutturmuş dedim. Bugünkü çalışmalarında o atla beraber çalışması yok. Bir tane videosu var. O da başka video. O atla beraber çalışması yok. Ama bu Patricia'yı kafama yazmıştım. Yani 170 bin küsür bu kazancı olmuş bu sene kazancı. Normalde böyle isimleri çok fazla değerlendirmiyorum. Geçen sene kazancıyla beraber çok daha fazla artıyor tabii. Ama yine de ben o çalışmalarına, o formuna istinaden bir de burada çim piste çıkmasıyla 10 numara Patricia'yı Eray Çizin dedeklerisi var. Yani mutlaka değerlendireceğim. 18 numara Samanika. Mahsun Turan'la bugün start alacak. Bu isim çalışmasını Kardinal Şat'la beraber, Mahmut Turan pardon, hep karıştırıyorum. Bu isim son çalışmasını Kardinal Şat'la beraber yapmış. İlk koşusunu kumda koştuktan sonra çime çıkıp çimde bir altıncılık elde etmiş. O gün tutulmuyor. 47 gayanla tutulmuyor o gün. Uzun mesafe çim pistte.
Ama bugünkü rakiplerinden Room for Pace'i falan Tresor'u geçmeye başarmış. London City falan geçmeye başarmış. Anadolu Masalı'yla beraber girmişler. Yani Delçe Decce'yle de hemen hemen aynı. İkinci koşuda bunu yapmış olması bence değerli. Burada şans verilebilir. 12 numaralı Bewitched Nevzat Deklerisi var. Vefa İbrahim Arıcı Ekürüsü'ne ait. O da ilk koşuda 0 çektikten sonra ikinci koşusunda 6. elde etmiş. 37 günlük arayla geliyor. Burada bir dinçlik yarışı yapabilir Natifkan yavrusu. Ve 4 numaralı Battle Crow yine burada şanslı olmasını düşündüğüm isimlerden bir tanesi. 14, 10, 18, 12, 4. Benim bunlar ön plana çıkarttığım isimler. 3 numaralı Outer Time çok arası var. O yüzden çizgi altına attım. Mertcan Çelik deklerisi de şanslı olabilir. Ve 5 numaralı Forever Abba, yani kumu daha çok sevmesine rağmen yine burada şans verilebilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. Yani 11 numaralı Anadolu Masalı falan da var. Kadir Tukaçoğlu deklerisi zor bir koşu. Benim ön plana çıkarttığım isimler 5 tane: 14, 10, 18, 12 ve 4. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bugün Elazığ çalışmaları da yapacağız. Elazığ koşuları da var. Onlarla ilgili de bir şeyler söylemeye çalışacağım.